Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, zarif ve yaka kısa kollu bluz, iki yüz elli dokuz lira. Bayan, bitti desenli düğme süsü bluz, yüz seksen yedi lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtüsü seti, iki yüz seksen bir lira. Fonksiyonlu sabunluklu, temizlik fırçası tanesi, otuz altı lira. altı parça, çiçekli porselen çay fincanı ve tabakları seti, üç yüz yetmiş sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş parça, saklama kavanozu seti, altı yüz kırk sekiz lira. Altın, kenarlı seramik çay kahve fincan seti, beş yüz doksan lira. Pamuk, karışımlı yuvarlak yaka kısa kollu tişört, yüz elli lira. Bayan, şık moda çapraz çanta, üç yüz yirmi iki lira. Erkekler için rahat kaymaz bağcıklı, dayanıklı spor ayakkabı, iki yüz altmış altı lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Aç, Bela cam kapaklı döküm basık tencere, beş yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli yumuşak lastikli çarşaf, iki yüz yirmi yedi lira. dört adet, takım plastik saklama kabı seti, yüz on lira. Bayan, büyük beden düz, renkli kesik uçlu kapri tayt, yüz doksan sekiz lira. Bayan, kalp desenli saten, rahat pijama takımı, yüz yetmiş beş lira. on sekiz parça krem beyaz yemek takımı, yedi yüz doksan lira. bir adet, büyük kapasiteli depolama çantası, yüz yetmiş beş lira. altı adet, cam kase, yüz beş lira. yedi küp, geometrik kitaplık, üç yüz elli lira. Bayan, dört adet zarif el yapımı, el dize takı aksesuarı, yüz yirmi beş lira. Paşabahçe, altılı kahve yanı su bardağı, iki yüz elli sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Altılı, on iki parça Türk kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. Altılı, porselen çukur yemek tabağı seti toplamı, beş yüz doksan dokuz lira. Emsan, altı parça tencere seti, bin elli lira. Granit, üçlü döküm tava sahan seti yirmi yirmi dört yirmi sekiz santim boyutlarında, altı yüz lira. Emaye, üçlü saklama kabı tanesi, yüz otuz lira. Kili, gold cam kase seti on altı santim boyutunda toplamı, iki yüz yirmi lira. altı adet, çay bardağı takımı, iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, on iki parça Türk kahve fincan takımı, üç yüz beş lira.
Kurabiye, kalıbı kömbe kahke kalıbı, yüz elli lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. As, seramik el işlemeli fincan takımı, üç yüz elli lira. İlkbahar, yaz için şık bel ipli spor pantolon, üç yüz yirmi beş lira. Ar Yıldız, altı kişilik yirmi dört parça, yemek takımı, bin beş yüz lira. Acar, yirmi dört parça yemek takımı, bin iki yüz elli lira. Altılı, dikdörtgen şeffaf, saklama kabı seti, yüz yetmiş sekiz lira. kırk dokuz parça, altı kişilik Rossev, kahvaltı takımı, beş bin beş yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz, çelik üçlü tuz, biber nane seti, iki yüz altmış dört lira. Larson, plastik katlanır sandalye, dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Büyük, katlanır tabure, üç yüz otuz lira. altı adet, puantiyeli desenli bayan külot toplamı, iki yüz kırk altı lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, bin üç yüz elli lira. bir adet, çok fonksiyonlu depolama arabası, dört yüz elli lira. on iki on dört on altı santim, boyutlarında emaye tencere seti, sekiz yüz yetmiş bir lira. Çiçek, desenli kara yakalı elbise, yüz seksen bir lira. iki adet, tuzlu biberlik seti, doksan altı lira. iki adet, pamuklu el havlu seti tanesi, seksen dokuz lira. üç katmanlı, metal baharat rafı, üç yüz kırk dokuz lira. altı kişilik, on iki parça beyaz fincan takımı, iki yüz elli lira. beş adet, granit alüminyum tencere tava seti, bin elli lira. Bayan, kolye dekorlu omuz çantası, dört yüz yirmi lira. Kurusu koyu gri çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen beş lira. Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz elli lira. sekizli, standlı baharatlık seti, üç yüz elli lira. Çift, kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. Çelik, otuz parça kaşık çatal seti, iki yüz yetmiş yedi lira. Yumuşak, tabanlı kadın spor ayakkabı, iki yüz yirmi lira. Emaye, mikro düdüklü tencere, bin yüz lira. Paslanmaz, çelik ahşap saplı mutfak takımı, üç yüz otuz beş lira. Paslanmaz, çelik kaşıklı baharat kavanozu, iki yüz seksen lira. Ayaklı, sunum tabağı yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz lira. Katlanır çamaşır sepeti yüz otuz altı lira. altı parça, banyo aksesuar seti, dört yüz on lira. iki adet, yumuşak el yüz havlu, iki yüz on yedi lira.
Kütahya, porselen zümrüt on iki parça, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen otuz beş parça kahvaltı takımı, iki bin dokuz yüz elli lira. Sinbo, otomatik Türk kahve makinesi, dört fincan kapasiteli iki yıl garantili, sekiz yüz kırk dokuz lira. Karaca, altılı saklama kabı, yüz doksan dokuz lira. Avox şarjlı el süpürge iki yıl garantili dört yüz doksan lira. Beton döküm yanmaz yapışmaz kek kalıbı iki yüz on lira. Yataş, Velsoft T V battaniyesi yüz kırk çarpı yüz doksan santim boyutlarında, iki yüz seksen lira. Çok amaçlı dolap, dokuz yüz seksen lira. Brillant, lüks üç parça döküm tava seti on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, üç yüz doksan lira. Madame, Koko servis tabağı yirmi sekiz santim boyutunda, seksen üç lira. Verona, porselen altılı yıldızlı fincan takımı, iki yüz doksan lira. Kristal, altılı Setnofrost saklama kabı, yüz seksen lira. Taç, yedi parça granit tencere, sekiz yüz elli lira. Arçelik, çay makinesi iki yıl garantili, iki bin elli lira. sekiz adet, düz renkte dört katlı örgü ipliği tanesi, elli lira. dört adet, mavi seramik banyo aksesuar seti, iki yüz lira. Şeffaf conta, kapaklı hava geçirmez saklama kabı, yüz kırk dokuz lira. Gümüş, yıldızlı on iki parça çay bardağı takımı, iki yüz seksen lira. Kütahya, porselen altılı çerezlik ve kahvaltılık sunum tabak, yüz seksen beş lira. Gold cam, çerezlik on santim boyutunda tanesi, yirmi sekiz lira. Dörtlü, mor banyo aksesuar seti, dört yüz lira. Mutfak, sıvı sabunluk ve fırça seti, yüz otuz beş lira. yirmi dört parça porselen yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Bayan zarif uzun püsküllü kolye, yüz yirmi beş lira. Kırlent kılıfı, yüz yirmi beş lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz doksan sekiz lira. Ahşap mutfak rafı, beş yüz doksan dokuz lira. yedi parça granit tencere seti, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çelik karnıyarık, tencere yirmi altı santim boyutunda, beş yüz lira. yedi parça güveç tencere seti, bin yüz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin üç yüz elli lira. Çift katmanlı, çiçek dönen şeker kutusu, yüz yirmi beş lira. Dörtlü karma renklerde mutfak havlusu, toplam seksen lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, üç bin üç yüz lira fiyatı.
Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, bin iki yüz lira. Emaye üçlü tencere seti, toplam beş yüz yirmi dokuz lira. Philips katı meyve sıkacağı, üç yıl garantili, iki virgül iki yüz doksan lira. Emaye altı parça tencere seti, yedi yüz elli lira. Arkadaşlar, doksan çarpı altmış santim boyutunda, açılır kapanır duvara monte masa, yedi yüz elli lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, dokuz yüz elli lira. Üçlü tart, yuvarlak ve